Türkiye'nin S dört yüz füzelerini almasıyla NATO içinde bir tartışma başladı. Çünkü NATO Rusya'ya karşı kurulan bir örgüt. Ruslar NATO'nun baş düşmanı iken bir NATO ülkesi olan Türkiye'nin Ruslardan çok ciddi silahlar alıp onlarla dost ilişkiler kurması sebebiyle bazı marjinal sesler Türkiye'nin NATO'dan atılmasını bile istiyor. Türkiye'nin NATO'dan atılması fikrini ilk dillendirenlerden biri Teksas valisi Cumhuriyetçi Rick Perry'ydi. Daha sonra bitmez tükenmez bir tartışmanın fitili ateşlenmiş oldu. Türkiye'de de bazı çevreler NATO'dan çıkmayı savunuyor. Bakalım NATO mu bizi atacak, biz mi çıkacağız yoksa eskisi gibi mi devam edeceğiz? Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. NATO yarım asırlık bir kuruluş. İkinci Dünya Harbi'nin akabinde kurulmuş olan bu örgüt, S S C B tehdidine karşı kuruldu. Varşova Paktı'na misilleme niteliğindeydi. Fakat zamanla Sovyet Rusya dağıldı. Varşova Paktı bitti. NATO günümüzde ise uyuşturucu, uluslararası terör, güvenlik önlemleri vesaire gibi konularla mücadele ediyor. Fakat asıl önemli olan NATO'nun gizli hedefleridir. NATO aslında Amerika'dır. Amerika dışında NATO hiçbir şey. NATO'nun en büyük hedefi Amerika'yı korumaktır. Ardından örtülü olarak İsrail'i korumaktır. Türkiye üzerinde görülmez bir güvenlik şemsiyesi örttüğü gerçeğini de yadsımamak lazım. Fakat son yirmi belki de otuz yıldır NATO ve özelde A B D Türkiye için bir koruyucu kuruluş değil, tehdit haline gelmiştir. NATO'nun beşinci maddesine göre üye ülkelere olan bir saldırı tüm ülkelere yapılmış sayılır ve buna göre reaksiyon gösterilmelidir. Fakat Türkiye birkaç yıl önce Rusya uçağını düşürdüğünde NATO sembolik açıklamalar dışında Türkiye'nin yanında olduğunu tam olarak hissettirememiştir. NATO madem Rusya'ya karşı kuruldu, neden Türkiye'yi Rusya'dan korumayacaktı? Bu süreçte Türkiye ile NATO özelde de A B D arasında ciddi bir psikolojik kırılma yaşanmıştır. Neredeyse tüm NATO ülkeleri Türkiye'yi parçalamak için kurulan örgüte destek veriyor. Ayrıca NATO, Sovyetler dağıldığında kurulan yeni Türk devletleriyle Türkiye'nin ciddi ilişkiler kurmaması için planlar yapmış, önlemler almıştır. NATO, Türkiye'nin egemenliğini tehdit eden Suriye'deki P Y D'ye ses çıkarmadığı gibi bu örgütü kuran, yücelten ülke de NATO'nun has ülkesi A B D'dir. NATO'nun Sovyet Rusya'dan sonra Türkiye'ye faydasından çok zararının dokunduğu açıktır. Tüm bunlara rağmen NATO'dan ayrılmak Türkiye için felakete yol açabilir. Türkiye NATO'dan ayrılmayı istese bile askeri, ekonomik, siyasi olarak iç içe geçmiş ilişkilerden dolayı bu geçiş döneminin on yıllar alabileceği belirtiliyor.
NATO'ya üye ülkeler her yıl düzenli olarak ödenek vermektedir. Kritik bölgelere asker gönderilir. Güvenlik tedbirleri için her ülke belli düzeyde askerini NATO'nun emrine verir. Türkiye'nin de tümen düzeyinde NATO'da temsil edildiği bilinmektedir. NATO dünyanın en büyük askeri örgütü. Sadece bir askeri örgüt değil. NATO'ya üye olmak Batı'yla da bütünleşmek anlamına geliyor. NATO her anlamda Türkiye'yi bir Batı ülkesi yapmaktadır. Örneğin Türkiye ticaretinin yani ihracat ve ithalatının yarısını NATO ülkeleriyle yapmaktadır. NATO'dan ayrıldığımızda bu ilişkiler tamamen bitmez ama ciddi darbe alabilir. NATO ülkeleri arasında çok büyük miktarlarda silah alışverişi olmaktadır. Aslında A B D NATO ülkelerine silah satmaktadır demek daha mantıklı. Çünkü gerçek olan budur. Bir nevi A B D hegemonyası vardır burada da. Bazı Avrupa ülkeleri bile bundan rahatsız olmaya başlamıştır. İtalya ve Fransa gibi ülkeler A B D silahlarına bağımlı olmanın risklerine dikkat çekmeye başladı. S dört yüz, F otuz beş meselesinde de görüldüğü gibi Türkiye tercih yapmak durumunda. S dört yüz almak bu tercihin belirginleşmesini sağlamıyor tek başına. Türkiye eğer Rusya'dan savaş uçağı da alır ve ileride daha fazla silah almaya başlarsa NATO'dan, A B D'den ve Batı'dan kopuş hızlanır. S dört yüzleri Türkiye almak zorundaydı. Çünkü Amerika Türkiye'ye hava savunma sistemi vermiyordu. Vermediği gibi de başka ülkelerden alınmasını da istemiyordu. Türkiye bu silahı Ruslardan almaya mecbur kalmıştı. Tabii Türkiye S dört yüzleri aldıktan sonra A B D Patriotları vermeyi kabul etmişti ama artık Türkiye bunu kabul edecek durumda değildi. Yine de ileride ne olacağını bilemeyiz. Türkiye için Nisan iki bin yirmiye kadar zaman var. A B D ciddi ambargolar koyabilir. NATO'dan kopmak öyle basit bir iş değil. Bugüne kadar sadece Yunanistan ve Fransa NATO'nun askeri kanadından çıkmış ve bir süre sonra geri dönmüştü. Yunanistan, Türkiye'nin Kıbrıs harekatından dolayı NATO'dan ayrılmış. Daha sonra geri gelmişti. Amerika yılda milyarlarca dolarlık silah satıyor NATO ülkelerine. Tüm NATO ülkelerine askeri üsler inşa etmiş durumda. A B D, NATO yoluyla Batı ülkelerinin güvenliğini sağlarken onlardan bu yolla haraç alıyor. NATO tüm dünyadaki güvenlik sorunlarına karşı önlem alıyor. Birçok olayda NATO gücü müdahalede bulunmuştur. NATO Türkiye'yi kısmen de olsa küresel bir aktör yapıyor. NATO'nun Türkiye'ye kazandırdığı şeyler de var. NATO'nun Türkiye açısından iki önemi var. Birincisi, özellikle Soğuk Savaş zamanı Sovyet tehdidine karşı Türkiye'nin savunmasındaki en önemli unsur olmuştur. Soğuk Savaş bitimiyle beraber önemi azalsa da yeni dünya düzeninin oluşmasında NATO önemli bir rol oynamıştır ve Türkiye için hala ehemmiyetini korumaktadır. Türkiye NATO'ya üye olduğundan dolayı Türkiye'ye bir saldırı olduğunda NATO ülkelerinin tamamına yapılmış sayılacak.
Fakat sıkıntı Türkiye'ye en büyük tehdidin A B D ve NATO ülkelerinden gelmesi. Çünkü NATO ülkeleri Türkiye'nin parçalanması yolunda adımlar atıyor. NATO için bir diğer kritik ülke İsrail. Amerika'daki bazı siyasiler Türkiye'nin NATO'dan çıkmasını, gerekirse kendiliğinden çıkmasını, ardından NATO'ya İsrail'in alınmasını istiyor. NATO'da kararlar oy birliğiyle alınıyor. Bir ülke hayır dediğinde karar alınamıyor. Türkiye'nin veto hakkı varken gerçekten önemli bir güç gibi görünse de bazı durumlarda bunun ne kadar önemsiz olduğu ortaya çıkıyor. Türkiye NATO Genel Sekreterliği için Rasmussen'in başkanlığına itiraz etmişti. Çünkü bu şahıs başbakanken peygamberimize hakarete müsamaha göstermişti. Fakat Amerika diplomaside ikna denilen gerçekte tehdit şantaj yoluyla Türkiye'yi vetodan geri çevirmişti. Gerçekte bunun gibidir. NATO ülkelerinin bireysel olarak A B D karşısında ne kadar aciz oldukları bir gerçektir. Türkiye fikirsel olarak NATO ile ayrışmış durumda. Özellikle Suriye'de Batı ülkelerinin tam karşısında Rusya ve İran'la anlaşıp bölgede A B D'yi etkisizleştirmeye çalışıyor. Türkiye'deki bazı insanlar tüm bu sebeplerden ötürü NATO'dan çıkma taraftarı. Tıpkı İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma meselesi gibi Batı ülkeleri gün geçtikçe Doğu ülkelerine karşı kaybediyor. Japonya, Çin, Hindistan, Endonezya, Güney Kore, Singapur gibi ülkeler yükselişte. Dünyanın ticaret ve askeri güç merkezi Güneydoğu Asya'ya kaymış durumda. Er ya da geç Doğu bloğu Batı'yı geçecek. Çin, A B D'yi milli hasılada geçtiği an psikolojik olarak liderlik Doğu'ya geçmiş olacak. İşte o andan itibaren Türkiye Doğu'ya daha fazla yönelebilir. Fakat bu zaman çok iyi seçilmeli. Eğer Türkiye erken davranıp NATO'dan Batı'dan koparsa Türkiye'yi felaket bir son bekleyebilir. İran kırk yıl önce A B D ile oldukça iyi ilişkilere sahipti. A B D Büyükelçiliğine saldırıp buradaki insanları rehin aldıktan sonra İran'la A B D ilişkileri koptu. Ve İran bugün Batı'nın işgaline açık durumda. Türkiye erken davranırsa İran'ın başına gelenler bizim de başımıza gelebilir. Türkiye NATO'dan çıktığında A B D işgalinin olmayacağının garantisi yok. Tabii ülke olarak dünyadaki hiçbir güçten korkumuz yok. Fakat oyunun kurallarını akıllı oynayıp kazanmak varken gereksiz risklere kapılmanın anlamı yok. Bu yüzden Türkiye'nin NATO'dan ayrılması için şu an erken ama ileride bu gerçekleşebilir. Özellikle dünya güç dengelerinin kartları yeniden dağıtıldığında zaten bu kaçınılmaz hale gelebilir. Türkiye hem bir Doğu ülkesi hem de Batı ülkesi. O yüzden de bir NATO ülkesi iken Rusya ile samimi ilişkiler geliştirip İran'a da müdahale olmaması için uluslararası arenada çaba sarf edilebiliyor. Yakında herkes Çin'i konuşmaya başlayacak. Artık Rusya değil, Çin önemli hale gelecek. Türkiye'nin kara kutusu.